Anne! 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 Anne!
Zeynep. Buralara geri döneceğimi biliyordum ama biliyor musun? Yani önünde sonunda geleceğim yer burasıydı.
O zaman umarım bundan sonra her şey istediğin gibi olur.
Umarım. Sen peki? Yani her şey istediğin gibi mi? İyi misin? Mutlu musun? Zeynep'in hastalığı dışında tabii ki.
Onun dışında evet. Gerçi Cemre için de benim için de Zeynep dışında bir şey yok aslında.
Yani tabii ki. Ama yine de iyisin değil mi?
İyiyim. Cemre sayesinde tabii ki. Bana da Zeynep'e de çok iyi bakıyor.
Sevindim.
Affedersin. Efendim? Eksik yok değil mi? Güzel. Son bir kez listeyi kontrol edersiniz. Teşekkürler.
Bir hazırlık falan mı var?
Cemre ile yıldönümümüz.
Tebrik ederim.
Melek, hazır buradayken senden bir şey rica etsem.
Tabii ki Murat.
Senin zevkine çok güvenirim biliyorsun.
Teşekkür ederim.
Cemre ile yıldönümümüz için otelde sürpriz ama mütevazi bir hazırlık yaptırıyorum. Bu hazırlığı koordine eder misin?
Tabii ki. Seve seve.
Süper.
Zeynep! Zeynep!
Asude Hanım, ada çayınız.
Nerede herkes?
Zeynep odasında, Cemre Hanım atölyesindeydi.
Resim mi yapıyor?
Herhalde.
Yapsın bakalım.
Zeynep! Zeynep! Zeynep burada mı?
Odasındaydı.
Odasında yok, görmediniz mi?
Buraya gelmedi. Her yere baktın mı?
Baktım yok.
Aa, yoksa...
Yoksa ne? Zeynep!
Aa, bu kapı niye kapalı Hatice?
Ben açık bırakmıştım.
Zeynep!
Anne!
Zeynep! Korkma, tamam mı? Annem burada. Korkma.
Anne!
Zeynep'ciğim geliyoruz, korkma hayatım.
Zeynep, sakin ol, tamam mı? Geri çekil anneciğim, tamam mı? Geri çekil. Zeynep! Zeynep. Zeynep.
Güzel kızım benim. Ay.
Anneciğim geldim ben. Yanındayım anneciğim. Yanındayım. Bakayım sana. Derin nefes al ver. Geldim annem.
Kuzum, kuzum. Oh çok şükür kuzum.
Geldim, geldim bir tanem.
Yine de söylemeliyim.
Girebilir miyim?
Gelmeli.
Merak ettim. Cemre'yi aradınız mı?
Aradım ama açmadı.
Hocam hiç endişelenmiyor musunuz?
Ben hayatım boyunca hiçbir şeyden bu kadar korktuğumu hatırlamıyorum Melih. Gerçeği öğrendiğinde benden nefret edecek, beni suçlayacak, yüzüme bakmayacak diye o kadar çok korkuyorum ki.
Ama yine de söyleyeceksiniz öyle mi?
Evet.
Merak ediyorum. Ama neden?
Çünkü adil olan bu. Birine her şeyi borçlan ama adaleti borçlanma. Çünkü onu ödeyemezsin. Ben bu borçla ölmek istemiyorum Melih. Geç de olsa adil olanı yapacağım.
Bakın, buna gerçekten çok saygı duyuyorum. Ama Cemre'nin öğrenip hayatının değişecek olması... İşte bu beni çok korkutuyor.
Beni de. İnan beni de.
Benim kızımın kalbi kuş gibi pırpır etti. Ama sonra hemen düzeldi değil mi bir tanem? Küçük serçem benim. Minik kuşum. Anneciğim iyi misin? Resmimizin bitmesine çok az kaldı biliyor musun?
Ya.
Evet. Ben hemen resmimizi bitireceğim. Sonra senin odana asacağız. Uyuyalım biraz bir tane.
Anne, bebekten söylediğin.
Gel bakalım. Yavaş. Al bu canım senin olsun. Kalbim yerin yurdun olsun. Gözüm nurum ferin olsun. Nenni nenni canım kızım.
Geceleri uykum sensin, sabah doğan güneşimsin. Ciğer köşem, can paremsin. Nenni, nenni, canım kızım, benim kızım, bahçemde gül, çeşmi mercan, dili bülbül, ben ona yandım, oldum kül. Nenni, nenni, canım kızım.
Efendim anne.
Murat neredesin oğlum? Çabuk gel Allah aşkına.
Ne oldu anne?
Ya senin bu karın çocuğu gözünün önünde tutamıyor.
Zeynep'e bir şey mi oldu?
Ay yok bir şey. İyi şimdi de ay, yüreğim ağzıma geldi yani. Çabuk gel de ne konuşacaksan konuş karınla.
Tamam geliyorum.
O iyi mi?
Çok korktum. Bu bir yıl nasıl geçecek? Bazen dayanamayacak diye o kadar çok korkuyorum.
Kızımız iyileşecek. O çok güçlü. Sen de öylesin. Bir tanem benim. Bu sefer ne oldu peki? Niye kriz yaşadı?
Ben atölyede resim yapıyordum. Çamaşır odasına girmiş. Orada kilitli kalmış.
Nasıl haber aldın?
Kalbime sancı girdi sanki o anda Murat. Aklıma başka hiçbir şey gelmedi.
Sen onu kalbinde yaşatıyorsun çünkü. Senin kalbin attığı sürece kızımız da yaşayacak. Aklını kötü şeylere getirme lütfen. Hı?
Kızımız iyi olacak değil mi?
Tabii ki iyi olacak. Tabii ki iyi olacak. Yeter ki biz inancımızı kaybetmeyelim. Tamam mı?
Bir tanem. Ben seni telaşlandırmak istemedim. Kusura bakma. Ama iyi ki geldin.
Biliyorum sevgilim. Biliyorum.
Cemre Hanım. Atölyede unutmuşsunuz.
Babam aramış birkaç kere.
Yavrum.
Melih arıyor. Efendim Melih.
Cemre. Müsaitsen bugün hastaneye uğrayabilir misin acaba?
Ne oldu? Babamla mı ilgili bir şey?
Ha yok yok. Ama uğrarsan iyi olur.
Tamam.
Tamam.
Geliyor.
Ne diyor?
Babamla ilgili bir şey var sanırım ama söylemiyor.
Nasıl?
Bilmiyorum. Hastaneye gel dedi.
Git.
Aklım burada kalır.
Ben buradayım. Sen hemen git gel. Bak bakalım neymiş.
Tamam. Geç kalmam.
Hadi. Hadi git.
Cemre birazdan burada olur. Siz iyisiniz değil mi?
İyiyim iyiyim. Bak Cemre hastalığımla ilgili en ufak bir şey bilmesin. Aman diyeyim.
Kesinlikle olmaz.
Baba.
Gel kızım.
Cemre hoş geldin.
Hoş buldum. Baba ne oluyor, iyi misin?
İyiyim kızım. Telaşlanma. Gel, geç otur. Otur kızım. Kızım, benim sana söylemem gereken şeyler var. Lütfen beni dinle.
Dinliyorum baba.
Umarım beni affedersin kızım. Bugüne kadar senden sakladığım gerçekler için.
Ne gerçeği?
Kızım. Kızım sen benim canımsın. Bu rahmetli annen için de böyleydi. Bu hep böyle kalacak.
İkiz kardeşim mi var? Ne? Şaka mı yapıyorsunuz baba? Melih, şaka mı bunun ne? Şaka yapıyorsunuz değil mi baba?
Gerçek kızım. Kabullenmesi zor ama gerçek.
Cemre.
Boğuluyorum.
Otur kızım.
Sen ciddisin. Ne yapacağız şimdi? Niye söylüyorsun bunları bana? Ben ne yapacağım bu bilgiyle baba? Bir şey söyle, ne yapmam gerekiyor ben?
Sen yine benim canım kızımsın.
Değilmişim işte. Bir de kardeşim var. Onun da mı evlatlık vermişler? Kim bu insanlar? Bizi istemeyip
Bilmiyorum.